Feridun Bey, harika bir zeytin ezmeli poğaça yapıyoruz. Böyle sabah kahvaltısında yiyeceğiniz hem zeytin ezmesi var içinde hem de krem peynir var. Çok da lezzetli oluyor. Ben de bu hafta sonunu böyle bunu yiyerek geçirdim. Sizinle paylaşmak istiyorum.
Bunu yiyerek geçirdi.
Şöyle, evet.
Sabah da benim başım etini yedi.
Yok, hiçbir şey demedim.
Yedim yedim poğaçaları, gene kilo almışım da 250 gram almışım da ne olacak da filan diye yolda bir sürü benim başımın etini yedi.
Ha.
Yemişem de hiç dişte yarası yok.
Yok değil mi?
He.
He. Hadi yap.
Sen mikrofon, evet.
Hadi yap.
Şimdi bir çay bardağı sütümüz var. 2 çorba kaşığı tereyağı koydum içine. İsterseniz zeytinyağı da koyabilirsiniz ama tereyağıyla daha da lezzetli oluyor. 2 çorba kaşığı tereyağını koydum. Sütünü koydum. Doğal maya koyuyoruz. <laughs> Doğal mayasını da. Evet.
Doğal maya nasıl olacak kardeşler? Doğal maya, doğal maya. Nasıl olacak?
Doğal mayasını da koyuyoruz.
Lütfen yapın bunu evinizde.
Dur, ben bunu bir yapayım, ondan sonra sen anlat.
Bir dakikada ben doğal mayayı araya da hemen gireyim yap.
Ama şimdi yarım oluyor, evet.
Yarım olmadı. Doğal maya dedin, hemen söylüyoruz.
Hadi söyle.
Kardeşlerim muhakkak şöyle bir toprak kap alacaksınız. Yani güveç kap alacaksınız. İçine şöyle 2 tatlı kaşığı un koyacaksınız. Üstüne yoğurdun suyu. Bildiğimiz yoğurdun suyunu yavaş yavaş şöyle koyacaksınız bak. İşte kardeşlerim bunu sıcak bir yerde bir gün bekletin, hemen ertesi gün oldu size maya. İşte doğal maya. İşte öbür mayalarda bazı laflar ediyorlar. Şöyle böyle diyorlar. Alın size doğal maya. İşte. Ne olur yapın, deneyin. Ne kadar güzel olacak. Sadece ve sadece bir gün bekleyecek.
Evet, bütün hamur işlerine bunu yapabilirsiniz, bunu katabilirsiniz. Eğer ki bulamadınız, evdesiniz, ölçüsünü söylüyorum, yarım paket yaş maya ya da böyle doğal kendiniz de yapabilirsiniz. Biz böyle yapıyoruz. Bunun içine sütünü koydum. Şimdi başa dönüyorum yine araya girdiğiniz için. Sütünü koydum. Zeytinyağını,
Hemen arada gene bana görüyorsunuz. Bana laf attı gene, görüyorsunuz.
evet, arada bir, arada bir. Sütünü koydum, yağını koydum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da tuzunu koydum. Yine böyle bir tahta kaşıkla karıştırıyorum. Bunun içine de 3 ya da 3,5 su bardağı kadar un alıyor. Şimdi önce şöyle tavsiye ediyorum size. 3'ü koyun, 3 su bardağı unu koyun. Çünkü undan una da değişiyor. 3 bardağı koyun. Eğer ki yetmezse, baktınız biraz cıvık oldu, o zaman yarım da ekleyebilirsiniz. Bunun içine şöyle ununu da ekliyoruz. Önce sıvıları karıştırdık. Arkasından evet, güzelce yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra en az bir yarım saat bekletiyoruz. Çünkü maya olduğu için biraz kabarmasını bekleyeceğim. Sanırım evet.
Evet, şimdi çok önemli, geldik püf noktasına. Şimdi bunun içine tabii olmadı deme. Çünkü içine bunun bir şişede maden suyu koyuyoruz. Poğaçalarınızı maden suyuyla yapmanızı tavsiye ederim. Şu maden suyunu keşfettiğimden beri gerçekten daha güzel bir lezzet buldum. Hem poğaçada hem kekte hem de börekte soda çok önemliymiş. Bunu da koyduk. Güzelce karıştırdık, karıştırdık ve biz böyle kabarttık. Hemen gelelim, hiç karıştırmakla uğraşmayalım. Feridun Bey, biraz önce reklam arasında da elimi de yıkadım. Biraz şöyle unluyorum. Unladıktan sonra tahtanın üzerine aldım. Altını da unlayın hanımlar. Sonra merdane ile açıyoruz. Şöyle uzunlamasına bir dikdörtgen yapıyorum. Uzunlamasına dikdörtgen yapacağım. Sonra da içine peynirini, zeytinini sarmaya başlayacağım. Beğendiniz mi Feridun Bey?
10 numara Serap Hanım.
Ya.
Sizi beğenmeyen ölsün.
Sizi <laughs> beğenmeyen ölsün.
Sizi beğenmeyen ölsün.
Yok ölmesin ya. Beğenen de yaşasın.
Yok. Beğenmeyen ölsün.
Bütün sevenler, sevmeyenler hepsine selam olsun.
Beni sen beni. Niye ölmüyor?
Hiç. Öyle düşünüyor musunuz Feridun Bey?
Ne gibi?
Biz öyle bencil değiliz ya. Sevmeyen de yaşasın.
Hiç ben öyle bir şey demiyorum.
Hiç.
Sizin yerinizde hiç kimse.
Herkesin yoluna Allah selametini versin.
Aynen öyle.
Herkese başarılar versin.
Şimdi şöyle biraz dikdörtgen gibi yaptım. Şurayı biraz daha kendi elimle açtım. Şimdi şurayı açık bırakacağım. Şurada bir boşluk bırakacağım. Geri kalan yere gelin beraber. Hadi krem peynirle zeytin ezmesi süreceğiz.
Ne yapacağız? Nereye süreceğiz?
Gel Emine Hanım gel. Gel sür.
Emine abla şuraya sürmeyeceksin.
Evet, oraya sürmeyeceksin. Geri kalan yerlere süreceksin.
Buraların hepsine sür.
Sen de sür Feridun Bey. Hadi hep beraber.
Ne kadar süreceğiz? Çok mu süreceğiz? Az mı süreceğiz?
Yani sürün şöyle yedire yedire, yedire sürün. Harikasın Emine Hanım.
Tamam, sonra ne yapacağız?
Şöyle güzelce üzerine, bunun üstüne zeytin ezmesini süreceğiz.
Getir.
Getiriyorum. Şöyle yapayım ben. Siz onları dağıtın. Olur mu?
Emine abla daha zeytinleri.
Tamam.
Şöyle öbür tarafına da koyalım. İkisi de karışmış oluyor.
Parasıyla değil, sırasıyla.
Heh, parasıyla değil sırasıyla. Yavaş yavaş.
Siz çok pozitif bir insansınız. Eminim bu poğaça çok güzel olacak. Eminim çok güzel olacak.
Yapan elleriniz dert görmesin.
Eller çok önemli. Evet, güzel kalple yapmak da çok önemli.
Güzel ana, güzel baba, canlar aynı sana canlar da.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Şurası biraz fazla oldu. Orayı aldım. Tamam. Şimdi Emine Hanım sen bu tarafa geç. Hadi kıvırıyoruz. Gel. Bismillah. Bir tane at. Yok. Bir tane at.
Aha bir,
Heh, bir. Şimdi ikinciyi döndürüyoruz.
aha iki,
İki. At. Sevenleri buluşturduk. Dur.
aha üç.
Dur benimle aynı git. Heh. Hadi sevenleri buluşturuyoruz. <laughs> Hadi. Evet. Bir daha atalım.
Bunu buluştum ya sizinle, sizi çok.
Evet. Biz de iki seven olarak yok böyle böyle götüreceğiz.
Şunu bu yana mı devireceğim, öyle mi?
Tamam.
İşiniz rast gele, elleriniz ayaklarınız.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bıçağımızı da alalım.
Ağaç bıçak
Evet, bıçağımızı da alalım. Feridun Bey şöyle şu şekilde çiçek gibi yerleştiriyoruz. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Emine Hanım şöyle güzelce kesiyorum. 1,5 parmak genişliğinde.
Ellerin de güzel, kendin de güzel.
Ay çok teşekkür ederim. Şöyle çiçek gibi göstereyim. Şöyle.
Güzele ne giyse yakışmaz.
Feridun Bey çok büyük oldu bu. Neyse.
Neresi büyük oldu ya?
Süper süper güzel olmuş, güzel olmuş.
Yani illa bir şey söylemiş olmak için.
Güzel olmuş, güzel olmuş. Yok yok tamam geri aldım. Özür dilerim, geri aldım. Çok güzel yapmışsın.
O kadar ha.
Çok teşekkür ederim. Evet, ölçüsü de hanımlar biraz önce, hanımlar diyorum ama tabii beyler de yapabilirler.
Allah sen kolaylık ver. Allah seni utandırma ya.
Biraz önce fırının da ayarını açtık. Güzelce sıcaklığını ayarladık. 180 derecelik fırında pişireceğiz Feridun Bey. Yapayım mı ben şöyle?
Yap yap, al kendin yap.
Tamam.
Hadi ben yardım olsun diye yap.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen olmasan ben ne yaparım? <laughs> Yapan ellerin dert görmesin. Feridun Bey, biz bunu böyle yapacağız. Sonra da fırına götüreceğiz. Siz kolesterole devam edebilirsiniz.
Tamam, ben devam ediyorum.
Bu arada benim söylemek istediğim bir şey var.
Kolesterol.
Benim kolesterolüm yüksek miydi Feridun Bey? Yüksekti. Düşürdün mü? Düşürdün. Nasıl düşürdün anlat bakalım. Gerçekten öyle. En son yaptırdığımız tahlilde benim de kolesterolüm biraz yüksek çıkmıştı.
Evet.
Ama düştü daha sonra.
Şimdi sevgili kardeşlerim, size en güzel kolesterolü düşürücü demin söylediğimiz cevizi anlattık. Bakın bir nimet, biz Serap Hanım'daki bunu yaptık. Gençlerde çok kolay bir şey.
2, 4, 5, 6 tane vereceğiz.
Zeytin yaprağı çayı içiniz.